bir. Luis Alfredo Garavito tarihte en fazla kurbanı olan seri katil olarak kabul edilir. Kolombiya'da bin dokuz yüz doksanlı yıllarda faaliyet gösteren Garavito özellikle sokakta yaşayan erkek çocukları hedef alıyordu. Kurbanlarını genellikle yiyecek, para, iş vaadi gibi yöntemlerle kandırıyor, ardından ıssız bölgelere götürüyordu. Resmi olarak kanıtlanan kurban sayısı yüz doksan üç iken kendi ifadesine göre üç yüzden fazlaydı. Cinayetler sadece öldürmekle sınırlı değildi. Çocuklara cinsel istismar, işkence ve ardından vahşice infaz uyguluyordu. Yakalandığında yasaları nedeniyle sadece yirmi iki yıl hapis cezası aldı. Bu durum dünya çapında büyük tepki çekti. iki. Pedro Alonso Lopez, Güney Amerika tarihinin en korkulan isimlerinden biridir. Kolombiya, Ekvator ve Peru'da faaliyet gösterdi. Kurbanlarının tamamına yakını sekiz on iki yaş arası kız çocuklarıydı. Resmi itirafa göre yüz on cinayet var iken polis tahminine göre üç yüzden fazla kurbanı vardı. Lopez çocukları kaçırıyor, tecavüz ettikten sonra boğarak öldürüyordu. En korkutucu detayı ise şuydu: hapisten çıktıktan sonra izini kaybettirdi. Bugün hala yaşayıp yaşamadığı bilinmiyor. üç. Sovyetler Birliği döneminde işlenen en korkunç seri cinayetlerin faili Andrei Chikatilo'ydu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz doksan yılları arasında elli ikiden fazla doğrulanmış cinayet işlemişti. Kurbanları kadınlar, çocuklar, gençlerdi. Chikatilo kurbanlarına cinsel saldırı, bıçaklama, parçalanma gibi aşırı şiddet uyguluyordu. Sovyet sistemi uzun süre olayları gizlediği için cinayetler yıllarca durdurulamadı. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurşuna dizilerek idam edildi. dört. Ted Bundy, gülümseyen katil. Ted Bundy belki de en tehlikeli seri katildi çünkü zeki, karizmatik, güven veren bir görünüşe sahipti. bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da faaliyet gösterdi. Resmi sayıya göre otuzdan fazla cinayete sahipti. Kurbanlarını genellikle yaralı taklidi yaparak, yardım ister gibi davranarak kandırırdı. Mahkemelerde bile kendini savundu. Medya manipüle etti. Sonunda elektrikli sandalyede idam edildi. Bundy bugün hala seri katil psikolojisinin ders kitaplarında en önemli örneklerinden biridir. beş. Alexander Pichushkin, satranç tahtası katili. Rusya'da faaliyet gösteren Pichushkin'in hedefi korkunçtu. Bir satranç tahtasının altmış dört karesini altmış dört kurbanla doldurmak. Resmi cinayet sayısı kırk dokuz iken iddialara göre altmıştan fazla cinayete sahipti. Kurbanlarını genellikle yaşlılar, alkolikler, sahipsiz insanlar arasından seçerdi. Silah olarak çekiç, metal çubuk ve boğma yöntemlerini kullanırdı. Bugün Rusya'da ömür boyu hapis cezası çekmektedir. altı. Dean Corll, Candyman. Dean Corll, Amerika tarihinin en korkunç dosyalarından birine sahiptir. yirmi dokuz genç erkeği bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arası katletmiştir.
En korkutucu yönü ise iki genci cinayetlerinde kendisine yardım etmeye zorlamasıydı. Kurbanlar işkence görüyor, bağlanıyor ve öldürülüyordu. Olay yardımcısının onu vurmasıyla ortaya çıktı. Bu dosya F B I'nin seri katiller tanımlarını değiştiren vakalardan biri oldu. Bu insanlar insan zihninin ne kadar karanlık olabileceğini gösteren en uç örneklerdi. Eğer bu tarz belgeseller, anlatımı gerçek hikayeler hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlara görüşlerini yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.